Pis creeper. Hadi be.
Arkadaşlar, herkese oyun başlayacak. Şuraya atlatayım, sonra tanıtı yapmayı yaparım. İlk şuradan bir sandık alayım. Oo, güzel güzel güzel. Şeyin helmet. Neyse, devam ediyorum. Geçenki oynayış stilimi bazı arkadaşlar beğenmedi. Tabi ben daha acemiyim. O yüzden sizin önerilerinizi dikkate alarak oynayacağım. O yüzden hatalarımı affedin lütfen. Bu oyunda bilgi vereceğim size Minecraft'ı bilmeyenler için. Hunger Games'i de hakkında da bilgi vereceğim. Çünkü Türklerden çok az Hunger Games oynayan var. YouTube'da koyan ya da. Ya da bunu oynamak için ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Oyun bunun temellerini anlatacağım. İlk olarak şu sandığı alayım bir saniye. Güzel, tamam. Oynamaya devam ediyorum bir yandan da sizle konuşurken. Arkada da bir sandık var. Neyse, Minecraft ilk olarak hayatta kalma oyunu, yani survival olarak çıktı. Oyun bir doğada geçiyor. Tabi bunun gibi binalar falan yok. Bazen köyler oluyor. Neyse. Altta gördüğünüz kalp ve yiyecek gibi, yani açlık gibi unsurlar var. Eğer açlığınız biterse ölürsünüz ya da bir yerden düşerseniz, canınız biterse ölürsünüz. Yani açlığınız bittiğinde değil de açlığınız bittiğinde canınız azalmaya başlıyor. Oyun doğadaki elementleri mi diyeyim, maddeleri mi diyeyim, işte bunları kullanarak hayatta kalmaya çalışma oyunu normali. Benim oynadığımsa Hunger Games. Hunger Games buna yapılmış bir mod. Hani televizyonda Açlık Oyunları diye bir film çıkmıştı. Bu filmde ki tarzı kullanılıyor. Yani herkes ortadan başlıyor. Hayatta kalmaya çalışıyoruz bu oyunda. Şimdi şu arabada var mıydı sandık, bir bakayım da. Yok sanırım. Neyse. Şu eve gireyim. Üst katta sandık vardı bir tane. Buradan değil, buradan değil, yukarıdan. Şimdi yukarı çıkacağım. Giriş var mıydı acaba? Şu envanteri düzenleyeyim de. Aslında oyunun temellerinden bahsedeyim. Eğer ortada kılıç bulduğunuz zaman bütün ortadaki adamlara dalmalısınız. Bir sürü item sahibi olabilirsiniz. Kılıç bulmadığınızda hemen gidip ilk işiniz olan bir kılıç bulmak. Tabii kılıç bulmak sizin isteğinize bağlı değil. Sandık açıyorsunuz. Yani oldukça sandık açmanız lazım. Ortada kılıç bulursanız oyunu %60 kazanmışsınız demektir. Dışarıda kılıç bulduğunuzda %50 kazanmışsınız demektir. Oyunda kılıçlar 4 sınıfa ayrılıyor. Tahta kılıç, sonra taş kılıç, şu anda bendeki olan. Sonra demir kılıç, sonra en iyisi diamond kılıç. Oyunda en iyi maden diamond'dandır. Diamond'dan yapılan itemleri gördüğünüzde, yani karşıdaki adamda varsa ondan kaçın derim. Çok güçlü olur. Sonra bir dakika, şurada var mıydı garajda? Bakayım. Yok, tamam.
Oyunu anlatmaya devam edeyim bir yandan da. Elimde balık da gidiyorum ama ya. Güzel olmuş. Elime yumruk alsam ya da kılıç alayım ya. Aslında üstünüzde armor varken elinizde boş gitmek daha iyi olur. Adamları size dalmasını sağlarsınız. O size geldiğinde kılıcı çıkarır, bir anda dalabilirsiniz. Benim oynadığım Hunger Games'e nasıl bu server'a girmek için oyunuzun birincisi orijinal olması lazım. Orijinal olmadan, yani premium olmadan bu server'a giremezsiniz. Ama crack'li Hunger Games serverları da var ama ben pek sevmiyorum. Etrafı kırabiliyorsun. Oyuna baştan kılıç da başlayabiliyor isteyen. Bu kim? Takım teklif etti. Hiçbir şey yok. Ben sana item verip boş zaman mı harcayacağım? Kaç kaç kaç. İyi kaç. Hayır. Ben böyle deyince kabul etmiyorsunuz ama. Geber. İşte böyle. <laughs> No, teşekkür ederim. Yani, hayır teşekkürler. Devam edelim. Şurada sandık var mı? Yani map'ı bilmiyorum. Map'i yani. Bilmiyorum. Yani nereye gideceğimi şaşırıyorum. Öyle her yere gidiyorum. Siz bana bakmayın. Sandık arıyorum. Oyunu biliyorsanız sandık, yani map'i biliyorsanız sandıkların yerini bilirsiniz. Yani oyunu %30 kolaylaştırır. Hunger Games'te aslında Minecraft Hunger Games'inde oyunun, bir dakika, FPS düştü. Çok kötü. Aa. Düşüyor. Biraz düzelsin. Heh, tamam düzeldi. Burayı söyleyeyim. Şurada bir ip var. Eğer bunu çekerseniz burada kalırsınız. Söyleyeyim yani bu ipe değmemeniz lazım. Bir şey yok. Neyse riske boşuna girdim. En son ne diyordum? Unuttum vallahi. <laughs> Neyse şu ileride uçak pisti var. Aa, orada bir hangar var. Hangara lav dökmüşler. Orada bir tuzak var. Neyse. Şurada bir uçak görünümlü bir şey var. Herhalde uçak düşmüş. İşte onun içinde bir tane sandık var, onu alayım. Bakalım hiç bir şey var mı? Yine boş. Şurada sağda bir kapı var. Ona bakarak geçeceğim. Açıksa girmeyeceğim. Evet açık. Girmeyeceğim o yüzden. Arkada biri var mı ya? Yere düşünce korkuyorum. Şimdi devam. Evet devam ediyorum işte. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurada bir kulübe var. Ona gireceğim. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Üstümde pek fazla bir şey yok. En sonunda gördüğünüz altın elma. Altın elmanın özelliği şu. Normal bir elmayı alıyorsunuz. Bir altın parçasını 9 parçaya bölüyorsunuz. Sonra bu elmanın etrafına diziyorsunuz. Golden Apple oluyor. Özelliği de şu. Yediğinizde kalbiniz sürekli dolmaya başlıyor. Yani savaşa girdiğinizde büyük bir avantaj sağlayabiliyor eğer aranızda mesafe varsa. Yediğiniz an kalbiniz hızlıca dolar ve canınız fullenir, adamı öldürebilirsiniz. Neyse devam edeyim. Size bir şey göstereyim. Alt katta bir şey var. Ben şu anda kullanmayacağım. Belki hiçbir şey Bloklarınızı feda edip oraya girebilirsiniz. Oradan girerek bir bölge var. Orada altta lavlar var. Eğer parkur yeteneğinize güveniyorsanız oradan girip oradaki sandığı alabilirsiniz. Vallahi ben heyecandan düşerim gibime geliyor. O yüzden girmedim. Burada bir sandık var. İki stick. Ya bir tane iron çıksa süper olacak da hiç çıkmadı ya. Devam edeyim şöyle. İleride bir tane tren var. Ona doğru gideceğim şimdi. O olta da güzelmiş. Bu ağaçta bir şey var mı? Bakayım mı? Etrafına. Ağacı güzel yapmışlar ya. Ya kocaman karelerden oluşan bir oyunda bile bu kadar güzel tasarımların olması bence çok takdire değer. Önceki videomdan farklı bir şekilde konuşuyorum bu oyunda. Yani o sadece bilerek yaptığım bir şey. O yüzden beni hemen o ön yargıyla bakmayın. Neyse. Eğer bu daha çok beğenilirse videolarımı bu tarzda çekeceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hunger Games'i tanıtacağım size. Eğer isteyenleriniz varsa ya da, ama videonun sonunda size bir duyuru da yapacağım. Eğer kabul ederseniz. Kabul ederseniz dediğim yani video duyurumla ilgili. Neyse, trene doğru gideyim. Bakalım ne varmış. Yemek yiyeyim de. Gol sık kafasına. O headshot. Aa, o da beni vuruyor. O da beni vuruyor. Of. Dehşet can götürüyor ya. Of. Ye ye elma ye. Ye elma iyidir. Dalarsam alır beni. O yüzden okla canını azaltacağım. Herhalde iron kılıcı var onun. Yani oyunda dan devam etmek gerekirse Iron zırhlardan devam etmek gerekirse yani armor'dan. Diamond'dan sonra en iyisi Iron'dır. Yani Iron zırhınız olursa da, karşıdaki adamda Diamond kılıç olursa, sizde demir kılıç olursa onu alabilirsiniz. Çünkü zırhınız sizin canınızın gitmesini azaltacaktır. Diamond kılıçla sadece oyun kazanılmaz. Yani armor da lazım. Yani armor da çok önemli. Eğer zaten Hunger Games'te Diamond zırh çok az görünür. Zırh. Çünkü Diamond çok zor çıkıyor. Bütün sandıkları toplasan oyun başladığında 9 tane çıkar mı bilmiyorum. Yani zaten üst zırhımızda 9 taneden mi yapılıyordu neydi? Neyse fark etmez. Oyundaki temel şeyler de böyle. Neyse ben oyuna diğer devam edeyim. Bu heriften kaçacağım. Acaba beni öldürecek mi? Hala takip ediyor mu? Evet ediyor. Gelme be. Gelme ya. Ortaya gidiyor. Herhalde beni öldürmekten vazgeçti. Arkadaşlık teklif edeceğim. Bakalım kabul edecek mi? Hi.
Yazamıyorum ya. Yazamıyorum. Yanlış yazdım. Aa, o da bana teklif etti. Aynı düşünüyormuşuz. Hadi bana ne yapacak bakalım. Saldıracak mı? Hadi bismillah. Lütfen dalma. Aa, süpersin be. Iron attı. Bir kılıç yapayım. Iron kılıç. Oyunda sandıkların hepsi yenileniyor. Yani sandıklar bitiyor diye korkmayın. Gece olunca sandıkların hepsi yenileniyor. O yüzden gece olduğunda ortada olmaya dikkat edin. Bütün ortadaki sandıklar yenilenir ve ortadaysanız bir anda hemen süper bir güç kazanabilirsiniz. Yani diamond kılıcınız olur, full iron setiniz olur. Yemek ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Yani eğer elinizde kılıç, bir armor varsa hava kararmadan ortaya gitmenizi tavsiye ediyorum. Evet. Evet, işte böyle. Şimdi ne yapsam bilmiyorum ki. Bir saniye arkadaşlar. Envanteri de düzelttim. Şimdi etrafıma sandığa bakayım. Bir dakika. Evet. Şunları yap yap. Bir tane diamond kılıç lazım bana. Evet. Gel bakalım. Evet, oluyor. Oldu. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Süper. Ne diyor? Sonra? Evet. Ne istiyorsun? Söyle bakalım. At şunu, at bunu, at. Sandık. Ha, dolu. Diamond yok kardeşim. Yok bir şeyim benim. Evet, yok bende diamond. Bende diamond yok. Git ara. Ara gel hadi. Hadi git. Git ara gel hadi. Pantolon. Demir pantolon. Demir pantolon. Ekmek. Skype var. Bende ekmek var. Skype yok. Evet, var Skype. Aa, ama İngilizceyi konuşamam diyeyim şimdi de. Ama videodayım. O yüzden olmaz. Salla yani. Ne diyeyim? Bir size konuşayım, bir ona mı konuşayım? Neyse. Şimdi bir dolanıp tur atıp geleyim mi? Şunları koyayım mı? Ha, beni izle diyor. Tamam. Tamam, geliyorum. Hadi git. Git hadi.
Neredesin? Arkadaşlar sesim geri kalabilir. O yüzden affedin. Bir ayarlarda sorun oldu. O yüzden bir dahaki videolarda yaşamazsınız ama. Yukarı çıkalım. Burada 3 tane sandık vardı galiba. Aldı adam herhalde. Neyse boşver. Bakayım. Boş, evet almış. Şuradan gideyim. Şurada da bir sandık vardı. Yukarı. Aa, adam. Oraya nasıl çıktı lan o? Aa, git öldür onu. Bam bam. 1255. 1255. Çekilsene. Cık. Adam vuracaktım ya. Koşalım. Koş, koş, koş. Koş, koş, koş. Koştur. Ben şuradan gideyim de onu kıstırayım. Devam edeyim. Devam, devam. Şurada karşılaşmam gerekiyor, aman kaybettim isimleri. Aha orada. Gel buraya gel. Öldürdün mü? Ne yaptın? Kesmiş adamı. Canavar. Koluna da ok girmiş. Savaşçı gibi gözüküyor. Adamsın. İyi adammış ama ya. Beni kesebilirdi. Üstümdekileri alabilirdi ama yapmadı. Takım teklif etti. İyi adammış. Bakalım. Bakalım. Ah. Yine burada güzel bir şey vardır ama. Bakayım. Hadi. Ah. Ok. Arrow. Arrow. Neyse. Zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla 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 zıpla. Buna Counter'da bana ne deniyor? Bunda ne deniyor bilmiyorum. Ne ara geldin buraya ya? Ben seni kaybettim sanıyordum. Ha, şu uçağa bakayım bir. Uçağı falan güzel yapmışlar ya. Iron pantolon var mı? Bakalım. Aa, atsana bana kanki. At bana at. At iron at bana. Adam bütün kutuları sömürmüş ya. Baksana. 7 tane iron attı adam bana. Hadi bakalım. Dım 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 dım.
Aha benimki de şeyde.
Zıpla zıpla zıpla. Ortada adam uçtu, aşağı uçtu. Ben öldüreceğim onu. Ha, geberdi. Aha, diamond. Evet. Aldı diamond'ı. Git kılıç yap hadi git. Eşit olalım. Git kılıç yap, ben de pantolon yapacağım.
Pantolon. At şunu. Giy pantolonu. Evet, işte bu kadar. İşte bu kadar be. Şimdi kaç kişi kaldı acaba? Bakalım. Tipim de güzelmiş. Ah, deathmatch'e kaldık. Evet arkadaşlar. Hunger Games'in sonu yani 3 kişi kalınca oyunda deathmatch'e kalır. Herkes ortaya ışınlanır. Ortadan kaçarsanız şimşek çarpıyordu sanırım. Evet. En sona herkesi öldüren kazanıyor. 15 saniye var. Hadi bakalım. Bismillah. 10, 9, 8, 7 ya da boşver saniye. Heyecan. Hadi. Evet, işte bu kadar. Vur onu. Kaçma. Gel buraya. Adamı direkt kesti ya. Cani herif. Diamond kılıcın var biliyorum. 3, 2, 1. Tamam. Gitmedi. Go go go. Beni vuracak. Vurma sakın beni. Baba var mıydı? Aha. Kaç kaç. Kaç. Aha. Okunu alırım senin. Oo, ne ara buraya attın? Nasıl attın buraya ya? Aha. Arrow. 5 tane var bende. Kaç kaç. Aa, bak. Üstümde full iron set olduğu için diamond'la vursa bile az canımı götürdü. Anladınız mı arkadaşlar? Yani üstümüzdeki set çok önemli. Okla vuruşla aynı canı götürdü. Ya da okla daha fazla vuruyor diamond'dan. Gördünüz mü? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Keşke golden apple'ım olsaydı ya. Yemek. He, bir de açlığınız fullken canınız dolar. Eğer açlığınızdan bir et parçası mı diyeyim, ne diyeyim, o düşük olduğunda canınız dolmuyor. Yani ondan yüksek olması lazım. Aa! Vurma. Ha, bunu da adamı uzaklaştırmak için kullanıyorum. Öldürecek beni. Öleceğim. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler.